Evet, serinin son videosundayız. Bileşikleri adlandırmayı artık bence öğrendik gibi. Kovalent bileşiklere geldiğimizde iyonikler gibi değil. Kovalentlerde bazı kurallar var. Kovalentlerde sayılarını Latince söylüyoruz. Yani ilk kovalent oluştururken ametal ametalden oluşuyor. Birinci ametalin sayısı sonra adı, ikinci ametalin sayısı sonra adını söylüyoruz. Yalnız bu sayıları söylerken biraz Latincenizi kullanmak zorundasınız. Ben beşe kadar sayayım, devamını ezberlemeye çalışın. Mono, di, tri, tetra ve penta şeklinde beşe kadar ezberlediğinizi düşünüyoruz. Hemen örneklerle başlayalım. Mesela N iki O beş. Şimdi bu bileşiğimizin adı. Önce sayıyı söylüyorum. Di, atomumuzun ismi azot, penta oksit. Diazot pentoksit. Bu kadar. Şimdi ufak bir kural ilave edelim. Eğer ilk atomumuzun sayısı bir ise söylemiyoruz. Örneğin C O iki. Bakın bileşiğimiz burada. Karbon adını söyledim sadece, ne sayısını vermedim. Ama ikinci atoma geçiyorum. Dioksit. İkincisi hemen söylüyoruz. Birkaç tane örnekte pekiştirelim. Karbon tetraklorür. Bakın dört tane klor vardı mesela. Azot monoksit. Bakın ikinci atom bir ise mono diye söylüyoruz. Karbon monoksit gibi bunlara dikkat edelim. Artık bileşikleri isimlendirebilirsiniz. Bol bol pekiştirin ve soru çözün. Haydi selametle.